Selamlar sevgili kardeşim, ben Kutlu Hoca. Bugün yedinci videoyla dil bilgisini fulleten on taktiğin yedincisiyle karşındayım. Mükemmel bir seri oldu. Ben bugün cümlenin türlerine geçmeden önce eğer sen öncekileri izlemediysen muhakkak bitir. Bu videodan sonra bitir veya bu videoyu durdur, önce onları bitir. Ama bu seriyi bitirmeden sınava girme. Peki cümlenin türlerinden bize sınavda soru gelirse nasıl gelir ve biz nasıl yapacağız hocam? Bunu işleyeceğiz. İki tane yansı sadece sana çok kritik, çok kıymetli bilgiler. Eğer sana cümlenin yapısı bakımından farklıdır sorulursa sınavda. Bak kardeşim, bu son yıllara çıkmamakta ama ya çıkarsa derken biz hazır olmak zorundayız. Cümle yapısı bakımından farklıdır sorulursa bize bu basit mi, birleşik mi, sıralı mı, bağlı mı olup olmadığına bakacağız. Hocam cümle dört şekilde meydana gelir. Basit, birleşik, sıralı, bağlı. Peki ben bunu nasıl bulacağım? bir. Cümlenin yüklemini bulacağım. Bak birinci sırada biz mutlaka yüklemi bulmalıyız, tamam mı hocam? Çünkü yüklemden sonra çözülüyor iş. Tıpkı bir böyle çorap söküğü gibi gelecek. Ardından fiilleri, fiilimsileri ve ek fiilleri bul. Tüm fiiller, tüm fiilimsiler ve tüm ek fiilleri, ek eylemleri bulacağız. Bizim sıramız bu, tamam mı? Ne demek istiyorum hocam? Onu çok seviyorum. Burada ne var? Seviyorum. Sadece fiil seviyorum değil mi? Bir çekimli fiil var. O zaman bir tane varsa e, bu zaten yüklemdir ve bunun haricinde herhangi bir şey yok. O zaman bu basittir. Basitse tek yüklem ve tek fiil. Birleşikse birazdan göreceksin. Bir tane fiilimsi almak zorunda. Bir tane fiilimsi artı fiil veya yüklem. Ve sıralı da sıra sıra arka arkaya cümlelerin olması lazım. Onu birazdan göstereceksin. Bağlı da bağlaçlarla. Bak geleceğin için usanmadan koşmalısın. Koşmalısın bir yüklem ve fiil mi, eylem mi? Evet. Bir kip eki almış mı? Koşmalı meli e, gereklilik değil mi? Koşmalı. Ama sen şuna dikkat et. Usanmadan neden? Bir zarf fiil eki var. O zaman hem yüklem hem de zarf fiil eki. O zaman bu birleşik midir? Evet. Bu basitken bu birleşik. Peki Ahmet'in dersi bitti. Dikkat. Oyuna geçti. Şimdi bitti ve oyuna geçti. Bunlar ikisi farklı yargılar değil mi? Ahmet'in dersi bitti. Bak bitti, ne bitti? Ahmet'in dersi. Ama buraya bak. Ahmet oyuna geçti. İkisi birbirinden farklı yargılar. Ve arada ne var? Bak virgül var. O zaman demek ki iki tane yargı, yani iki tane cümle ne yapmış? Sıralanmış virgüllerle. Hmm, hocam o zaman bu mantığa göre spora gittim. Evet gittim. Artık yargıyı belirledim. Ve ağırlık çalıştım. Aa, bir tane daha yargı var. İki tane yargı var. Farklı unsurlar. O zaman demek ki bu arada bağlaç aldıysa da hocam bu bağlıdır. Esas bu sevgili kardeşim. Bunu kaçırmazsan inan bana her şey çok kolay. Bak şimdi buraya. Aşağıdaki cümlelerden hangisi kuruluşuna göre? Hmm, ilginç. Diğerlerinden farklıdır. Sorunun biri böyle çıkar, biri böyle çıkar. Başka türlü çıkamaz. Der ki sana önce yüklemi bul. Neden biliyor musun? Çünkü sen şuna bakacaksın sevgili kardeşim. Bu cümle Kurallı mı? Devrik mi? Eksiltili mi? Kural demek şu. Cümle cümle cümle, şurada yüklem var. Yani sonda. Şayet sondaysa yüklem kurallıdır. Ama vermiş vermiş, şurada yüklem var, vermeye devam etmiş. O zaman bu devriktir. Anlatmış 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 anlatmış. Şurada da üç nokta koymuş. Cümlenin ne olduğunu, ne yargıya vardığını söyleyememiş. Eksiltilidir. Bu kadar basit. Bak dikkat. Benim öğrencilerim çalışkandır. Hocam yüklemi paşalar gibi buldum en sonunda ben. Hiçbir problem yok. Hocam bu kurallıdır. Bisikletim yenidir benim. Bisikletim, benim bisikletim yenidir. At şunu sona. Devrik. Gecenin matem yüzü nokta nokta nokta. E gecenin matem yüzü ne? Cevap vermiyorsa eksiltilidir. Kardeş bu kadar. İnan bana bu kadar. Artı bir netin cebine koyacaksın. Bak şimdi senin için ne hazırladım ben biliyor musun? Dikkat dikkat. Burada bir tane örnek soru var ve ardından da ben buraya geçmeden şunu söylemem lazım. Hangisinde yan cümle farklı görevdedir diye sorarsa. Bu özellikle böyle kontrpiyede bırakmak için sorulabilecek bir soru gibi geldi bana ve ben mutlaka yer vermek istedim. Yan cümle farklı bir görevdedir derse mutlaka fiilimsi bul. Çünkü fiilimsi yan cümle oluşturur. Ne kadar çok fiilimsi varsa o kadar çok yan cümle vardır. Önce fiilimsiyi bulacağız. Ardından bu fiilimsinin cümlede hangi öge olduğuna bakacağız. Tamam mı? Farklı bir görevdeyse hangi öge olduğuna bakacağız. Bu çok önemli. Veyahut aşağıdaki cümlelerden hangisi yapı bakımından yukarıdaki cümleyle aynıdır derse. Yukarıda bir cümle vermiş. Hocam anlatıyor böyle. Aşağıda da seçeneklerde işte dört tane beş tane cümle var. Demiş ki basit, bileşik, sıralı, bağlı. Şu cümle hangisi ise seçeneklerde ben onu bulacağım kardeşim. Böyle laf ebeliği yapmayı sever Ö S Y M, hiç korkma. Hadi bakalım şimdi. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili hangisi yanlıştır? Ha, bak şimdi sıralanmış ve bunlar. Bu tür soruda bire bir, iki iki, üç üç gitmek lazım. Hepsini sakın okuma. Veya önce burayı sakın okuma. Biri oku, bire gel. Ele veya devam et veya doğru cevabı bul. Birinci cümle, önce tabii yanlış olduğu için önce şıktan bakıyorum. Çünkü ben bunu bileceğim ki burada ne aradığımı bileyim, değil mi? Birinci cümle isim ad cümlelerinden oluşan bağımsız sıralı bir cümledir. Hmm. Şimdi isim cümlelerinden oluşacak. bin dokuz yüz doksan beş, doksan beş sonbaharıydı. Ad cümlesi ne demek? Yüklemi isim soylu demek. Virgülü koymuş sıralı. Çantamda fotoğraf var isim. New York uçağındayım isim. E doğru hocam bu. İsim cümlelerinden oluşmuş. Bağımsız birbirinden, yani alakasız cümleler, birbiriyle bağlantısı yok ve sıralı. Doğru. Ben bunu kabul edebilirim. İki. İkinci cümle zarf tümleci, dolaylı tümleci ve yüklemden oluşan birleşik bir cümledir. Ha, birleşik bir cümle. O zaman neydi zaten? Ben birleşik cümle için ne demeliydim? Bir yüklem, fiil, bir tane de fiilimsi bulmalıyım değil mi birleşik cümle için? İlk defa biniyormuşçasına heyecanlanarak, bak şu arağı gördün ya hocam. Artık birleşik cümle olduğunu biliyorsun. Ama diyor ki zarf tümleci, dolaylı tümleci ve yüklemden oluşması lazım.
İlk defa biniyormuşçasına heyecanlanarak pencere kenarındaki koltuğuma yerleşiyorum. Yerleşiyorum yüklem. Kim? Ben yerleşiyorum değil mi? Peki nereye? Pencere kol kenarındaki koltuğuma. Nereye? Dolaylı tümleç mi? Peki nasıl yerleşiyorum? İlk defa biniyormuşçasına heyecanlanarak. Zarf tümleci, dolaylı tümleç ve yüklem. Hocam o zaman bu da doğru. Üçüncü cümle içinde belirtisiz nesne olan bir fiil cümlesidir. Şimdi fiil cümlesi olması için yüklemin fiil olması lazım. Çantamda yeni bir Anadolu Medeniyetleri fotoğrafları albümü var. Hocam fiyasko. Bak hiç şu belirtisiz nesneyi aramadım. Yükleme baktım. Fiil mi isim mi? İsim. Hocam buldum cevabı. Anladık mı? Olay bu kadar basit. Hocam dörtte beşe bakalım mı? Dördüncü cümle özne ve yüklemden oluşan devrik bir cümledir. Bak kriter şu, devrik. Amacım ki Anadolu'nun hatta insanlığın on beş yılına, on beş bin yılına tanıklık eden fotoğraflar bunlar. Şimdi bu fotoğraflar değil mi? Anadolu'nun hatta insanın on beş bin yılına tanıklık eder değil mi? O zaman demek ki devrik bir cümle olduğunu ben ortaya çıkartmış oluyorum mu? Ha? Evet. Beşinci cümle içinde sıfat tamlaması olan kurallı bir cümledir. Kurallı yani yüklem sonunda. Tanıtmak. Evet. Sıfat tamlaması var mı? Amacım Neolitik çağı. Osmanlı'ya kadar olan Anadolu kültür mirasının fotoğraf sergileriyle. Neolitik çağ. Hangi çağ? Neolitik çağ. Sıfat tamlaması var. Olay bu kadar basit. Eğer çıkarsa artık bir netini cebine koydun sevgili kardeşim. Bana nasıl ulaşabilirsin? Instagram Kutlu Hoca, YouTube Kutlu Hoca ile Türkçe. Diğer dersime kadar kendine çok iyi bak. Gerisini ben hallederim. Haydi hoşça kal.